En doğru bilginin adresi Bilgi Ağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere eğer aile destek programınız onaylandıysa ne kadar para alacaksınız, bunu nasıl hesaplayabilirsiniz bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız anında bunlardan haberdar olabilirsiniz. Ve yardım başvuruları olsun, burs başvuruları, para kazanma videoları kanalımızda üretiliyor. Sizin de faydanıza olur, bize de ufak bir desteğiniz olmuş olur. Şimdi başlayalım. Öncelikle bu video başvurusu onaylanan arkadaşlarımız için bunu belirtmek istiyorum. Başvurusu inceleme sürecinde olanlar da bu videoyu izleyebilir. Çünkü bunların da onaylanma ihtimali yüksek, devam ediyor vesaire diyorsa bu vakıfın belirleyebileceği bir şey tamamen. Yani bize sorular geliyor, başvurum ne zaman onaylanacak diye. Buna biz cevap veremeyiz. Çünkü hangi yerde yaşadığınızı, hangi vakfın incelediğini, ne şartlarda olduğunuzu bilmediğimiz için buna cevap verebilmemiz mantıken mümkün değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hesaplama yapalım. Başvurunuz onaylanmış, evde dört kişi yaşıyorsunuz ve sadece bir kişi çalışıyor. Bu kişi de asgari ücret alıyor diye varsayalım. Asgari ücret beş bin beş yüz T L. Evde dört kişi çalışıyorsunuz. Bunu dörde bölmemiz gerekiyor ki kişi başına düşen geliri bulalım. beş bin beş yüzü dörde bölüyoruz ve sonuç bin üç yüz yetmiş beş çıkıyor. Şimdi sizin girdiğiniz yardım kapsamı görmüş olduğunuz gibi bin üç yüz yetmiş iki T L üzeri olduğu için bin sekiz yüz otuz üç T L'den de az, bin üç yüz yetmiş iki T L'den de fazla. Başvurunuz onaylandıysa yüksek ihtimalle dört yüz elli T L on iki ay boyunca alacaksınız. Şimdi başka bir seçenekten yine devam edelim. Evde bir emekli var ve beş kişi yaşıyorlar. Emekli maaşı da dört bin beş yüz olduğunu varsayalım. Şu an ben kimin ne kadar maaş aldığını ve kaç kişi yaşadığını bilemediğim için size örnek gösteriyorum. Siz de buna göre hesaplamanızı yapabilirsiniz. Çok basit. Evde beş kişi yaşayan bir aile, bir tek emekli var, dört bin beş yüz T L alıyor. dört bin beş yüzü yine beşe bölüyoruz çünkü evde beş kişi var. Böldüğümüzde sonuç dokuz yüz T L çıkıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi dört yüz elli T L üzeri olduğu için ve dokuz yüz on bir T L'nin altında olduğu için bu hane de beş yüz elli T L on iki ay boyunca yardım alacak. Bu hesaplamamız da bu şekildeydi. Şimdi diğer sorularınıza gelecek olursak, başvuru yapan arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Başvuru yaparken gelir durumunuzu soruyor. Emekliler buna ne girsin diyorsunuz. Hangi sekmeye tıklasın diye soruyorsunuz. Maaş ve yevmiyeye tıklayacaksınız. Çünkü emekli maaşı bir maaştır arkadaşlar, adı üstünde. Buna tıklamanız gerekiyor.
Üniversite öğrencileri var, lise öğrencileri var, bunlara on sekiz yaşına gelmiş başvuru yapıyorlar. Ailesinin adına, hane adına kendileri başvuru yapıyor. Eğer bir yerden burs alıyorsanız, üniversite öğrencileri için de söylüyorum bunu, karşılıksız bursu da belirtmeniz lazım. Abi ben belirtmedim, hocam ben belirtmedim, ne olur? Ne olur? Vakıf bunu zaten detaylı bir şekilde inceliyor. Belirtmeseniz bile vakıf bunu görüyor arkadaşlar. Sizin ne kadar geliriniz olduğunu sistemde inceleniyor. Bu şekilde onlar da görür. Yani bunları doğru bilgileri verin ki onların da inceleme süreci daha kolay olsun diyebilirim. Başvuru yaparken de buna dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi buradaki hesaplamayı nasıl yapıyorsanız tekrar söylüyorum. Evde kaç kişi yaşıyorsanız toplam geliri toplayacaksınız. Ben bir kişinin çalıştığını varsaydım. Evde iki kişi de çalışabilir, üç kişi de çalışabilir. İki kişi çalışabilir, bir kişi emekli olabilir. Bir kişi emeklidir, bir kişi çalışıyordur. Yani siz evdeki, hanedeki çalışanların toplam geliriyle bunları birleştirip evde kaç kişi kalıyorsanız buna bölüyorsunuz. Çıkan sonucu da buradan bakın ekranda ben size videoda vermişim. Durdurup bakın. Eğer dört yüz elli T L'nin altında çıktıysa, başvurunuz tabii kabul edildiyse bu işlemi yapın. Kabul edilmeyenler, reddedilenler, inceleme sürecinde olanlar biraz daha beklemesi gerekiyor. Reddedilen arkadaşlarımız da yeni başvuru yapabilir. Nasıl yapıldığını da anlattık. on beş gün geçtiyse üzerinden bu şekilde başvurusunu gerçekleştirebilir. Bu şekilde hesaplamanızı yapın. Paranın ne kadar T L yatacağını öğrenirsiniz. En azından size bir öngörü olmuş olur diye düşünüyorum. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.